Selam Sena, nasılsın?
Teşekkürler. Hilal, sen nasılsın?
İyiyim ben de, ne olsun. Aslında biz bunu canlı yayın olarak yapmıştık ama hem canlı yayın kaydedilmiyor hem de biz canlı yayın yaptıktan sonra da yine sınavın tarihi <laughs> değişti.
Aynen.
O nedenle hem video olarak kaydı olsun istedik. Çünkü YKS'ye kadar bunu tekrar izlemek isteyenler olabilir. Hem velilerin hem de öğrencilerin de işine yarayacağını düşünüyoruz. O yüzden bugün kaydını almaya karar verdim. Şimdi ben üniversite sınavının üstüne konuşacağız genel olarak ama bugün söyleyeceğimiz şeyler bütün genel sınavlar için geçerli. İlk önce ben çalışma teknikleriyle başlayacağım, sınava çalışma teknikleriyle. Sonra da Sena sınav stresi ve bununla ilgili yapılabilecek şeylerle devam edecek. Şimdi şu an Ramazan ayındayız. O yüzden ben bir Ramazan ayı ders çalışma programıyla başlayacağım. Dikkat edilmesi gereken başka şeyler var Ramazan ayı ders çalışma programı oluştururken. Öncelikle zor ve yeni çalışmaya başlayacağımız konuları iftara yakın saatlere bırakmamak gerekiyor. İftardan önceki 1-2 saati dinlenmek için dinlenmeye ayırmak gerekiyor. İftardan sonraki bir saat içinde çalışmaya başlanılabilir. Ama bunun için de hani böyle bir o saatte rehavet çökmemesi için çok ağır yemekler yememiş olmak gerekiyor İftarda. Yoksa uykunuz gelebilir, ders çalışamayabilirsiniz. Tercih edebileceğiniz iki tane çalışma düzeni var Ramazan'da. Bunlardan birincisi, normalde çok erken kalkan bir öğrenciyseniz yatma ve kalkma saatlerinizi biraz oynatabilirsiniz. Çünkü şu an gerçekten hani erken kalkmanın size çok bir faydası yok. Çünkü erken uyandığınızda kahvaltı yapamıyor olacaksınız, bir şey yiyip içemiyor olacaksınız. Dolayısıyla enerjiniz düşük olacak ve çok verimli olmayacak sizin için çalışma. Bunun yerine akşam çalışma sürenizi uzatıp normal yatış saatinizden birkaç saat geç yatıp sabah uyanma saatinizi de birkaç saat uzatabilirsiniz. Ama bu süre dediğim gibi 1 veya 2 saati aşmamalı. Çünkü yani yatma kalkma düzeninizde çok da büyük değişiklikler olmasını istemiyoruz. İkinci çalışma düzeninde normalde zaten geç yatan biri, yani geç yatıp geç kalkan bir öğrenciyseniz ve çalışırken sürekli bir şeyler atıştırma ihtiyacı duyuyorsanız, yani bu tip bir öğrenciyseniz iftardan sahura kadar ders çalışıp gündüz kalktığınız saati daha da geç bir saate alabilirsiniz. Bu da belki sizin için verimli bir çalışma programı olabilir ama bu ikincisiyle ilgili özellikle bir şey söylemiştik canlı yayında da. Bunu Ramazan bittiği anda değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü sonuçta YKS'nin bütün sınavları sabah erken saatlerde oluyor.
Hı hı.
Belki YDT hariç, ondan çok emin değilim.
Ama sizin bu erken, yani sabah erken saatte soru çözebiliyor olmanız gerekiyor bu sınavlarda başarılı olmak için. Dolayısıyla eğer ikinci çalışma programını uyguluyorsanız hemen Ramazan bittiği gibi bunu bırakıp sabah erken kalkmaya dönmeniz gerekiyor. Değil mi hocam?
Kesinlikle. Vücudun bir de bir biyolojik ritmi var. Buna çok aykırı davrandığımız zaman o ritmi geri almak, işte yeniden oluşturmak, yeniden o düzeni oluşturmak çok çok zor bir hale geliyor aslında. Dediğin doğru. Yani şu an tamam işte Ramazan, oruç tutuyoruz ya da tutanlar. Hani o saatleri değerlendirmek çok mantıklı dediğin gibi. Sahura kadar işte iftardan sahura kadar bayağı bir boşluk var ama bu süreklilik haline gelmemeli tabii ki.
Evet, tamam. Şimdi ay bazında çalışma ve konu dağılımından bahsetmiştik canlı yayında.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki o zaman daha çok vakit vardı. Şimdi sınav <laughs> öne alındı, değişti.
Değişti.
Dolayısıyla o ay bazında çalışma ve konu dağılımı da değişti. Yani şu an Mayıs ayında hem TYT hem, yani ideal olan hala bitmediyse Mayıs ayında hem TYT hem de AYT ve YDT konularını bitirip Haziran ayında tekrarlara ve çıkmış soruları çözmeye ayırmak ideal olan. Çünkü özellikle böyle büyük sınavlara, genel sınavlara girerken sadece konuları bilmek yeterli olmuyor. Soru tiplerini bilmek ve test yöntemini bilmek de çok önemli şeyler. Dolayısıyla o sınav türüne, sınav sistemine de alışık olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Üniversite sınavı dışında da diğer genel sınavlara çalışıyorsanız, yani YDS, KPSS, ALES gibi yine en az son 3 haftayı çıkmış soruları çözmeye ayırmanızı tavsiye ediyoruz. Ama bunun atlanması opsiyonel bir şey değil. Kesinlikle yapılması gerekiyor. İkinci dikkat etmemiz konu, gereken konu, sınava hazırlananlar için tekrar yapmak çok önemli. Öğrenilen konuları aylık, haftalık ve günlük tekrarlarının yapılması gerekiyor. Her tekrardan sonra çalışılan konularla ilgili günlük minimum 50, maksimum 200 soru çözülmeli. Şimdi bu miktar neden, yani neden minimum 50, maksimum 200? YKS gibi birçok değişik ders ve birçok değişik soru tipi içeren sınavlar için günlük 100-200 soru arası soru çözmek ideal. Ama atıyorum YDS gibi ya da YÖKDİL gibi sadece bir dilden ve belli soru tiplerinden sorumlu olduğunuz bir sınava çalışıyorsanız günlük 50 soru çözmek ideal bir miktar olabilir sizin için.
Soru çözdükten sonra mutlaka yanlış sorularınızın cevaplarına bakmanız gerekiyor. Doğrusunu öğrenmeniz gerekiyor. Ve eğer yanlış sayınız çok fazlaysa konuyu tekrar gözden geçirmeniz gerekiyor. Biz buna böyle bir rule of thumb, yani ideal miktar olarak %70 demiştik. Yani eğer yanlış sayınız %30'dan fazlaysa, yani 100 soru çözdüyseniz ve yanlış sayınız 30 veya 30'dan fazlaysa mutlaka o konuyu geri dönüp tekrar çalışmanız gerekiyor. Bu o konuyu yeterince iyi öğrenmediğinizi gösteriyor. Online olarak eğitim EBA üstünden devam ediyor. Bazı özel okulların da kendi kullandığı sistemler var. Konu tekrarı yapmak ve soru çözmek için bir hocalarınıza ulaşabilirsiniz her zaman. EBA'dan yararlanabilirsiniz. Bunun dışında YouTube'da bir sürü kanal var. Konu tekrarı, konu dinleyebileceğiniz, konu tekrarı yapabileceğiniz. Khan Akademi ve Konunuz.com gibi siteler var. Buralardan da hem konu tekrarı yapıp hem de egzersiz yapabilirsiniz. Peki tekrar yaparken yaşadığımız en büyük problem ne oluyor? Bununla ilgili Instagram'dan size sorular sormuştum. Siz de en büyük yaşadığınız problemlerin şunlar olduğunu söylediniz. Bir, dikkat dağınıklığı. İki, odaklanamama. Odaklanamama ve aslında ders çalışmaya başlayamama. Üç, zaman yönetimi yapamama. Yani en büyük konularımız buydu. Böyle hani özellikle bilgisayardan bir şey çalışırken bilgisayarın karşısına oturduğunuzda dersle ilgili olmayan her şeyi yaparken buluyor insanlar.
Kesinlikle. <laughs>
Hatta şey demiştik canlı yayında, Arif'in Manchester'a attığı golü ararken Songül Karlı videosuna gitmek gibi diye. Gerçekten ama hepimizin başına gelmiştir bu. Özellikle teknolojiyle iç içe olduğumuz bu çağda ders çalışırken daha da çok insanlar buna maruz kalıyor. Peki bunların üstesinden gelebileceğimiz etkili ders çalışma yöntemleri neler? İki tane teknik belirledim bunun için. Aslında bir sürü ders çalışma yöntemi var ve aslında kişilerin kendilerine göre özelleştirebileceği ders çalışma yöntemleri de var yani. Ders çalışma yöntemleri iki ile sınırlı değil tabii ki. Ama ben hani hem belki önceden duymadığınızı düşündüğüm hem de bu problemlerin üstesinden gelebileceğiniz iki tane teknikten bahsedeceğim bugün. Birincisi Pomodoro tekniği. Pomodoro tekniği aslında ders çalışmanızı küçük ünitelere bölmek anlamına geliyor. 25 dakikalık kısa süreli çalışma seansları yapıyorsunuz ve bunların arkasından da 5 dakikalık bir mola veriyorsunuz. Buna Pomodoro tekniği deniyor.
Bunun faydaları neler? Birincisi, bir konuya yoğunlaşarak konsantrasyonunuzu artırabiliyorsunuz. İkincisi de bu 5 dakikalık molalarda rahatlayıp tekrar bir sonraki 25 dakikalık süre için motivasyon ve enerji topluyorsunuz aslında. Avantajları neler peki bunun diğer ders çalışma yöntemleriyle kıyaslandığında? İlk olarak dikkat dağıtıcı her türlü unsuru etkisiz hale getiriyor ve iyi odaklanmayı sağlıyor. İkincisi, oyalanmaları azaltarak daha verimli ve daha etkili ders çalışmayı sağlıyor. Üçüncüsü de zaman yönetimini geliştiriyor. Yani siz bu 25 dakika çalışma artı 5 dakika mola sistemi sayesinde etkili bir zaman yönetimi yapmış oluyorsunuz aslında ders çalışırken. Şimdi Pomodoro tekniği 4 aşamadan oluşuyor. Birincisi, yapmak istediğiniz uzun ve kısa tüm hedefleri listeliyorsunuz ve bunlar için bir öncelik sırası belirliyorsunuz. Yani siz bugün atıyorum matematikten türev integral mi çalışacaksınız? Ne kadar bir süre çalışmayı düşünüyorsunuz? Bunun arkasından kaç soru çözmeyi düşünüyorsunuz? Ve bütün bu planladığınız şeylere ne kadar bir süre gerekiyor? Kaç Pomodoro ayırmak gerekiyor bunlara? Bunları belirledikten sonra zamanlayıcınızı, bu zamanlayıcının böyle çok özel bir şey olmasına gerek yok. Analog bir saat olabilir. 25 dakikaya kurun. Yani kurmanıza da gerek yok. Sadece 25 dakika tutun ya da telefonunuzu ya uçak moduna ya da sessize alıyorsunuz ve dikkatinizi dağıtmayacak, sizden uzak bir yere koyuyorsunuz. Ders çalışmaya başlıyorsunuz. 25 dakikanız bittikten sonra 5 dakika tamamen bırakıyorsunuz. Dersle ilgili hiçbir şey kafanıza takmıyorsunuz. Artık o 5 dakikada istiyorsanız sosyal medyaya bakın, istiyorsanız kendinize bir çay kahve yapın. 5 dakikayı aşmaması gerekiyor ama bu teneffüsün gidip bir 15-20 dakikayı bulmaması gerekiyor. 5 dakikalık molanız bittiğinde de tekrar bir sonraki Pomodoro'ya, bir sonraki 25 dakikalık çalışma ünitesine başlıyorsunuz. 4 Pomodoro yaptığınızda çalışma süreniz bitmiş oluyor. 4 Pomodoro yaptıktan sonra ihtiyacınıza göre 15 veya 30 dakikalık uzun bir mola verebilirsiniz. Bu uzun molada istiyorsanız biraz ufak bir şekerleme yapabilirsiniz, ailenizle konuşabilirsiniz. Sizi ne rahatlatıyorsa. İhtiyacınız olduğu kadar bu üniteleri günlük çalışma sürenize yayabilirsiniz. Gerçekten çok faydalı bir yöntem. Dediğim gibi hem çok iyi odaklanmanızı sağlıyor, hem bir ödül sistemi var. Yani her çalışma süresinin sonunda ufak bir verdiğiniz molası da ödül oluyor. Hem de çok iyi odaklanmanızı sağlıyor. Zaman yönetimini iyi bir şekilde yapmanızı sağlıyor.
Pomodoro yöntemi bu şekilde.
Bu yöntemi senle canlı yayında konuştuktan sonra ben telefonuma aplikasyonunu indirdim Pomodoro'nun.
Aha.
Ve denemeye başladım. Gerçekten işe yarıyor mu vesaire diye. Benim ciddi derecede dikkat dağınıklığım var. Böyle kolayca dağılabiliyorum. Her zaman böyle çocukluktan beri böyleydi. Ve çok işe yaradı. Onu söyleyebilirim. Yani aplikasyon hem çok iyi, çok basit bir aplikasyon bir kere. İkincisi gerçekten 25 dakikayı doldurduğunuzda bir çeşit not alıyor oraya. İşte hani hedefinizi yazıyorsunuz ve tik atmaya başlıyor. Ve böyle birden işte 2 gün sonra baktım, bir kitap okuma için yapmıştım ben onu. 6 Pomodoro birden yapmışım yani böyle 25 çarpı 6 şeklinde kitap okumuşum. Kitap bitmek üzereydi. O yüzden çok faydalı buldum ben de. Teşekkür ederim önerdiğin için.
Rica ederim. Yani zaten senin kısmında da konuşmuştuk bunu özellikle odaklanmakla ilgili problemlerde.
Hı
Ertelemekle ilgili daha doğrusu. Yani ben de kendim tez yazarken çok kullanmıştım bunu. Çünkü zaten tez yazmak insanların asla <laughs> istemediği bir şey olduğu için yani o motivasyonu ve odaklanmayı gerçekten de güzel sağlıyor. Özellikle, özellikle bilgisayarda yaptığımız işlerde. Çünkü gerçekten bilgisayarda gerçekten iş yapmak çok zor.
hı.
Yani iş yapacağım diye oturup kendinizi Facebook'ta, işte atıyorum Ekşi Sözlük'te, Trendyol'da bulduğunuz çok oluyor.
Doğru.
O onun önüne geçiyor. Yani gerçekten senin de dediğin, deneyip gördüğün gibi güvenilir bir yöntem.
Kesinlikle.
Öğrencilere de tavsiye ediyorum. Şimdi ikinci yöntemimiz Feynman yöntemi. Çok havalı bir adı var. Adı çok havalı aslında, grup olarak konu anlatmak demek. Bunu ben bir teknik olarak bile düşünmüyordum. Çünkü senin de benim de yani üniversite hayatımız işte midtermlerden, finallerden önce study'de arkadaşlarla buluşup birbirimize konuları anlatarak geçti.
Aynen.
Genellikle böyle bölümün biraz daha iyisi olurdu. <laughs> Daha iyi not tutan falan. Onlar böyle herkese anlatırdı. Aslında herkes birbirine anlatırdı. Yani böyle tek bir kişinin lecture şeklinde olmazdı. Herkes nasıl anladıysa birbirine anlatırdı.
Hı hı.
Yani Feynman yöntemi grup olarak konu anlatmak demek kısaca. Bu şundan geliyor. Biliyorsunuz Einstein'ın söylediği düşünden. Gerçekten onu söyledi bilmiyorum bu arada. Yani <laughs> araştırdım İngilizce olarak da hala çok emin değilim. Neyse, Einstein'ın söylediği düşünüyor bu sözü. Eğer bir şeyi basitçe açıklayamıyorsan onu yeterince iyi anlamamışsın demektir. Yani bu kesinlikle doğru bir şey. Ben de hani bir üniversite hocası olarak daima kendi kendime bir kontrol ederim. Ya bu konuyu ben anlatabiliyor muyum diye derse gitmeden.
Feynman yöntemi de bu söze dayanıyor. Richard Feynman 1918 doğumlu Amerikalı Nobel ödüllü bir fizikçi. Çok iyi bir fizikçi olmasının yanı sıra çok da iyi bir ders anlatıcısıymış.
Hı hı.
Çünkü kuantum fiziği gibi çok karmaşık bir konuyu bile herkesin anlayabileceği bir dille anlatabiliyormuş. Hatta yaşadığı dönemde birçok öğrenciyi fizikle barıştırdığı söyleniyormuş. Bu yüzden de kendisi hakkında The Fantastic Mr. Feynman diye bir belgesel de çekilmiş. Peki bu yöntem ne? Basitçe anlatmak gerekirse 4 adımdan oluşuyor bir yöntem. Birinci adımda bir konuyu seçiyorsunuz ve çalışmaya başlıyorsunuz. İkinci adımda konuyu bilmeyen bir kişiye, bir çocuğun bile anlayabileceği basitlikte anlatıyorsunuz. Üçüncüsü, anlatırken kendi tıkandığınız yerleri tespit ediyorsunuz. Dördüncüsü de daha iyi anlamak için bu tıkandığınız yerlere geri dönüp tekrar çalışıyorsunuz. Yani bu 4 aşamadan oluşuyor Feynman tekniği. Peki bunun faydaları neler? Aslında iki yönlü bir faydası var. Birincisi, anlatan kişinin konuyu daha iyi anlamasını sağlıyor. İkincisi de konuyu anlamayan diğer öğrencilerin arkadaşlarından basit bir şekilde dinleyince daha iyi anlamasını ve daha rahat soru da sorabilmesini sağlıyor. Çünkü hani ne kadar açık, ne kadar iletişime açık bir hoca da olsa karşınızda bazen bazı öğrenciler hocaya bir şeyler sormaya utanabiliyor. Ya da bazen de öğrenciler birbirinin dilinden gerçekten daha iyi anlıyor. Yani hani ben bazen öğrencinin ne sorduğunu bile anlayana kadar o sürede arkadaşı anlayıp ona cevap vermiş oluyor. Böyle şeyler hep başımıza geliyor yani. Normalde ben bunu şey diye öneriyorum tabii ki normal eğitimin sürdüğü zamanlarda, o eski zamanlarda. Hani haftada bir veya iki defa sınıfça bir araya gelip kendi aranızda konuları birbirinize anlatın. Şimdi İngilizce olunca tabii bir speaking yönünden de faydası oluyor ama bunun dışında hem birbirleri için konuyu daha iyi anlamalarını sağlıyorlar hem de onlar için bir sınıf olma duygusunu pekiştiren bir şey oluyor.
Hı
Sosyalleşmelerini sağlıyor. Ben de onu hep destekliyorum çünkü sınıfta yani kendilerini daha rahat hissedince daha da rahat konuşuyorlar. Telaffuzundan falan utanmıyorlar, birbirlerinden utanmıyorlar. Çok güzel bir yöntem oluyor ama tabii ki şu an hani insanların böyle yüz yüze gelme şansı yok.
hı.
Ama online olarak bu online community'yi yine sürdürebilirler yani. Şu an bizim yaptığımız gibi Zoom'dan sınıf olarak bağlanıp birbirlerine konu anlatabilirler. Ya da Zoom dışında Google Hangouts veya Teamlink gibi uygulamalar kullanabilirler. Bu anlattıkları konularla ilgili buldukları ekstra alıştırmaları ve her türlü ekstra materyali de aslında bir Google Drive üstünden bir sınıf grubu oluşturup oradan birbirleriyle paylaşabilirler.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Zaman yönetiminden bahsetmek istiyorum. Çok kısa, aslında senin anlattığında da biraz devam edeceğiz zaman yönetimiyle ama zaman yönetimini etkili olarak yapmak için yapabileceğimiz çok basit bir şey var. Bu da her sabah uyandığımızda ilk 10 dakikamızı ayırarak kendimize günlük hedefler ve planlar belirlemek. Şimdi burada bir yaş grubu ayrımı yapacağım. Eğer üniversite sınavına hazırlanıyorsanız ve 20 yaşın altındaysanız, çalışmıyorsanız kısacası, sizi telefonunuza çok fazla bağlayan bir şey yok. Çünkü zaten şu an yani birçoğunuz ailenizin yanınızdasınız. Onlarla bir iletişimde kalma zorunluluğunuz da yok. Bu hedeflerinizi gün içinde yapmak istediklerinizi sadece bir post-it'e yazıp önünüze görebileceğiniz bir yere asın. Ve onların her birini yaptıkça bir tik atabilirsiniz bunlara. Ama eğer 20 yaş üstündeyseniz ve çalışıyorsanız, zaten hepimiz şu anda bir şekilde evden çalışıyor durumda olduğumuz için telefonlarımızı böyle bir kenara koyup bütün gün telefona bakmamak gibi bir lüksümüz yok. Dolayısıyla bu tür kişiler, yani 20 yaş üstü olup çalışıp sınava hazırlanan kişiler bu zaman yönetimini sağlamak için bazı uygulamalar kullanabilir. Az önce senin söylediğin Pomodoro uygulaması gibi mesela. Wunderlist kullanabilirler, Evernote kullanabilirler, Focus to Do, Pomodoro, Forest veya Brain Focus gibi böyle odaklanmayı ve zaman yönetimini artırıcı uygulamalar kullanabilirler. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi Sena, seninle devam edelim o zaman.
Teşekkür ederim Hilal. Aktardığın güzel bilgiler için ayrıca teşekkür ederim. Bana da çok faydalı olmuştu canlı yayından sonra. Dediğim gibi kullandığım teknikler var aralarında.